Anneciğim.
Efendim?
Ay vermiyor.
Neye izin vermiyor?
Telefonu.
Ay kıskandın mı? İzin vermiyor mu?
Evet.
Gel bakalım.
Sen telefon değil mi?
Aa, olmaz.
Ama vermiyor.
Neden izin vermiyor?
Anneciğim da.
Neyi kızım?
Bunu da yap.
Başlığını mı takacağım?
Hı hı.
Hı, tamam hadi.
Bana sordum.
Tamam.
Yok. Ceket.
Sana da mı vereyim ceket?
Aa, anneciğim aklıma sen yapmadın.
Tekrardan selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Aa, anneciğim.
Bizler de iyiyiz. Çok şükür Allah'a.
İnternet çekmiyor.
Ne yapalım oğlum, internet çekmiyorsa sabah sabah derdimiz internet çekmiyor. Oğlum çok büyük derdimiz var. Ne yapalım şimdi?
İnternet izlemedim.
He?
Ay bu kuyumuş.
Evet, daha tam kurumamış ama kuruyacak.
Kuyumuş.
Kurumuş mu?
Evet. Ben oraya selim mi? Yatak odasına selim mi?
Tamam, sereriz onu yatak odasına.
Hayır, yatak odasına.
Ay, görüyor musunuz? Tuh bana. Yeni aldığım bluzumu Domestos damlatmışım ya. Şimdi fark ettim. Ya daha yeni aldım. Bunu yeni yirmi beş liraya almıştım bunları. Bunu ve şimdi şu biraz önceki katladığımı. Çok rahat, çok da hoşuma gitti. Tüh ya, Domestos damlatmışım. Ne ara yaptım Allah'ım ya. Of, canım sıkıldı. Of, Aytu, şey, Yakup'un derdi e, <laughs> internet çekmiyor. Sabah sabah. Benim derdim de Domestos damlatmışım kıyafetime. Yeni aldığım kıyafet ama ya. Olur mu ya? Ah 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 Göknur, ne yaptın? Ya kalktık. Ee, kahvaltı hazırlayacağım. Daha çocuklar yatıyor. Küçükler kalktı, büyükler daha yatıyorlar. Ben de onlar yatıyor diye ellemiyorum. Boş vakit geçirmeyeyim dedim. Burada bir sürü katlanacak çamaşırlar var. Yavaş yavaş onları katlaya durayım. Sonra kahvaltı falan yaptıktan sonra gelir devamını katlarım. Öyle öyle bitirmeye çalışırım. Ay, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Böyle bir koşuşturma. Bu Aylin'inki. Şöyle koyayım. Geçen yıl Aylin'e şu ceketi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor Aylin'in şu ceketi. Bu sene olmuyor maalesef. Dar oluyor böyle küçücük. Geçen havalar böyle birden serinlediğinde geçen yıl en çok giydiği ceket bu olduğu için elime hemen bu geçti. Bunu alıverdim, giydirdim. Ama baktım küçücük oluyor. Geçen yıldan bu yana maşallah bayağı şey yapmış, boyatmış.
Şimdi bakıyorum zaten çamaşır falan çıkarıyorum ya hep. Çamaşır falan çıkarırken bakıyorum. E, artık Alper'in geçen yıl e, zar zor olan kıyafetleri bu yıl e, artık olmuyor. Aytuğ'a oluyor. <laughs> Alper şey diyor. Bir bakıyorum e, kendinin kıyafeti Aytuğ'un üzerinde. Anne bu benim kıyafetimdi diyor. Hey oğlum diyor. Senindi ama artık Aytuğ'un diyor. <laughs> Gülüyor o da. Çamaşır katla katla bitmiyor arkadaşlar. Şimdi şu tarafta var çamaşır. Şurada var çamaşır. Gene ütü birikti. Gene ütü birikti. Bugün hakikaten serin. Şeye Alper'e, Aytuğ'a aman diyemedim. Aylin'e ceket verdim, giydirdim de Yakup giymedi. Onun da üzerine yelek, ceket bir şeyler giydirmem lazım. Hava bayağı bir artık eh, Kasım ayı yani hava bayağı bir e, sertleşmiş böyle, sabahları soğuk buz gibi. Yani öğlene doğru. Ay dün ben ne gördüm? Allah'ım biz hepimiz artık kışlıkları çıkarttık. Kışlık giyiyoruz. Üzerimize yelek falan giyiyoruz. Çoraplar moraplar ayaklarımıza. Ee, biraz önce Aylin'e işte ceket giydirdim sabah sabah. Dün akşam üzeri terziye gittim. Şurada terzi var. Terziye gittim hemen iki dakika. Bunlar da tuhaf bir koku geliyor burnuma da anlam veremedim. Şey, kadının bir tanesi böyle giy- kolsuz giymiş. Bir de kolsuz yani şey askılı giymiş. Askılı giymiş. Altına da şort giymiş. Ben aşağı inerken terziye giderken terzi hemen şurada karşımızda, üzerime ceketimi giydim. Düşünün. Ben üzerime ceketimi giydim. Kadına baktım, kadın askılı ve şortla geziyor. Allah Allah dedim ya, bu nasıl şey böyle? Ee, yani insanlar hiç mi üşümüyorlar? Hava bayağı bir serinledi yani. Ya da ne bileyim giyim, giyinmek, kıyafet daha mı önemli geliyor? <laughs> Üşürsem de üşürüm ya. Giyin, benim için giyinmek daha önemli mi diyorlar acaba? Anlam veremedim açıkçası.
Bayağı bir şeydi yani, hava bayağı bir soğudu. Ee, yani biz daha burada tabii ki İskenderun birçok bölgeye göre serin, şey pardon ılık bir memleket. Ee, hep takipçilerim şey diyorlar, biz kombi yakıyoruz, doğal gazları açtık falan diyorlar. Hani bizim buralarda daha öyle bir şey yok ama e, yani sonuçta Türkiye'nin iklim şartlarında az çok artık kış yüzünü gösterdi yani. Buna rağmen hala böyle askılıyla şortla gezenler var. Hayret ettim açıkçası. <coughs> Allah'ım çok şükür sana ya Rabbim. Çocuklar niye bu kadar inatçı oluyorlar? İnadı tuttu mu tutuyor benim bu Yakup'un. İnadı tuttu mu tutuyor. Neyse bu arada çamaşırların bir sepetini hallettim arkadaşlar. Sizle beraber böyle sohbet ederkene <laughs> sohbet ederkene e, çamaşırın bir sepet çamaşırı bitirdim. Çok şükür. Şu tarafta da e, beyazlar var. Birkaç parça renkli de karışmış oraya çamaşırların arasına ama e, şimdi artık şey yapacağım. Yavaş yavaş kahvaltı hazırlayayım. O yüzden de bu videoyu artık kapatayım arkadaşlar. Bu böyle kısa bir video. Biliyorsunuz bu kanala attığım videolar kısa oluyor. Şimdi gerçi ben bu, bu videoyu çekiyorum. Hangi kanala gider bilmiyorum ama e, benim niyetim de Göknur Çavuş adlı e, kanala yüklemek var bunu. Artık e, herhalde o kanalda izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.